Merhaba şifa isteyen, arayan ve bulan arkadaşlar. Bu videomda sonsuz olasılıklardan bahsetmek istiyorum. Şu anda herkesin hayatında olumlu, olumsuz yaşadığınız her şey bir olasılık. Bazı insanlar yaşadığı olasılıktan memnun, bazılarınız memnun değil. Yaşadığınız bir olasılık olan hayattan memnun olmayanlar için şunu söylemek istiyorum. Değiştirebilirsiniz. Başka bir olasılık düşünüp, isteyip değişebilirsiniz. Kendinizi sonsuz olasılıklara açabilirsiniz. Bunu bilmek, bunu bile bilmek sonsuz olasılıklara açılmak anlamına geliyor. Şimdi kendinizi hayatın içinden çıkarıp düşünmenizi istiyorum. Hangi olasılıkları yaşamak isterdiniz? Bu olasılıklar için sizin rolünüz ne olacak? Yeni olasılıkları yaşamaya kendinize izin veriyor musunuz? Sizler yeni olasılıkları düşünürken ben de sizlere enerji aktarımı yaparak destek vereceğim. 5 dakika sessiz kalıyorum enerji aktarımı yapabilmek için. Videomu sonuna kadar izlemeniz sizin için faydalı olacak. Sokak canlarına bir kap su, bir kap mama vermek, evrene vermek demektir. Faydalı bir şey. Evet, niyetimizi ediyoruz. Sizler de kendiniz için en güzel, en hayırlı olasılıklara odaklanın. Bütünün en yüksek hayrına olabilecek şekilde beni takip eden herkesin sonsuz olasılıklar içinde en doğru, en hayırlı yenilikleri seçebilmeleri için Altın Reiki'ye kanal oluyorum ve sizlere aktarıyorum. Evet, başladık dostlar. Kendinize izin verin. İyileşmeye, değişmeye, dönüşmeye kendinize izin verin. Şifa sizi bulur.
Evet arkadaşlar, enerji aktarımını tamamlıyorum. Bütüne şifa olsun. Teşekkür ediyorum.